Herkese merhaba arkadaşlar.
Selam. <laughs>
Bugün
Ne oynuyoruz?
ne oynuyoruz?
Ne oynuyoruz? Bunu.
Bardağa kalem atma oyunu oynayacağız. Arkadaşlar yani mükemmel bir oyun. Biz bazen oynuyoruz. Yani çok eğleniyorduk. Şimdi Allah nasip ederse çekip size göstereceğiz.
İnşallah atabileceğim.
İnşallah.
İnşallah. Kendime o yönde pozitif enerjiler yolluyorum. İnşallah atabileceğim. İnşallah atabileceğim.
Mesafeyi biraz uzak tuttuk. Biraz daha zor olsun diye. Yani her attığımız içine girmesin.
Yakından bile olmuyor.
Aynen.
Olmuyor. Olmayınca olmuyor.
Yani bu hafta size böyle güzel bir video çekeceğiz. Sümeyra 15'er tane kalemimiz var. Bir tane bardağımız var. Hadi o zaman.
2 adet yarışmacımız var. Oyuncumuz var.
O zaman hazır mısınız?
Hadi başarılar diyeyim ama içten temenni olsun.
Tarafınızı seçin. Beni tutun. <laughs>
Niye hep seni tutuyorlar ya?
Çünkü ben yeneceğim.
Hayır öyle bir şey yok. Atacağım kalemlerime güveniyorum.
Ha şeyi söyleyelim Sümeyra. Amacımız direkt hani bardağın içine atmak. Evet doğru ama bunu atarken bir şey söyleyeceğiz. Mesela örnek vermek ister misin Sümeyra?
Söylemem.
<laughs>
<laughs> Elim alışana kadar en kuvvetlilerini sana saklayacağım.
Mesela o zaman ben ilk soruyu söyleyeyim.
Söyle.
Atarken diyeceğim ki ne?
Ne diyeceğim?
Söyleyeyim. Bir hafta boyunca ekmeklere hep sen alırsın.
Söyle söyle.
<laughs> Ekmeğe sen gider gelirsin. Beni bulaştırmazsın diyeceğim.
Ama bu söylediklerimizi yapacağız ha.
Yani eğer bardağın içine atabilirsen o zaman dediğimiz gibi bir hafta boyunca Sümeyra ekmekleri alacak.
Burada kalmayacak.
Hadi bakalım. Herkes kendine göre. <laughs> Hadi bakalım başlayalım.
Bir hafta boyunca bulaşık makinesini sen boşaltacaksın.
Hadi.
Allah'ım ne olur. Oh!
Bir hafta boyunca her gün sabah ben işe giderken güzel kahvaltı hazırlayacaksın. Heh, şimdi görürsün.
Allah'ım ne olur girmesin. Allah.
<laughs> Hayır bu sayılmaz.
Hayır sayılır, çıktı mı çıktı kalem sonuçta.
<laughs>
Yapacak bir şey var mı? Yok.
Allah'ım yarabbim ya.
Yani olur böyle şeyler. Şimdi şu an hemen çiğ köfte dürüm söylüyorsun. Aa.
Arabanın içi de pis oldu. Arabanın içini temizleyeceksin. <laughs>
Oo! Bu çok kötü oldu.
1-0.
İki hafta boyunca bulaşık makinesini sen boşaltacaksın.
Oo.
Hemen şimdi bana kameraların önünde 100 lira para vereceksin.
Ya Rabbim.
Hadi be.
<laughs> 100 lirayı ben alayım. Ya bir oran sorunum var ya.
O zaman ben alayım 100 lirayı.
Tövbe, bu 100 liraya kaldık. Bir hafta boyunca kahvaltıyı sen hazırlayacaksın.
Allah'ım lütfen.
Yürüyordum.
Aynen. O zaman hemen şimdi bana güzel bir pasta yapacaksın. <laughs> Saat 11. Yani böyle güzel dedim. Çok güzel.
Pasta.
Çok güzel bir pasta yapacaksın, bilmiyorum. Evet. Bir tane pastayı aldık.
Şimdi getirecek miyim?
Yok, yaparız. Evet.
Ben de sıra.
Evet, sıra sende.
Hemen şimdi bana güzel böyle bir hoş sunumlu bir kahve yapıyorsun. Hemen şimdi. Yani
O zaman bana böyle tabii ki de orta, bol köpüklü bir kahve yapıyor, getiriyorsun hemen şimdi. Hadi be.
5 gün boyunca çocukların yemeğini sen yedirirsin. Ah, <laughs> yatamıyorum. Çok, ama olmuyor. Çok yakın gidiyor.
Bir hafta boyunca Ömer Asaf'ı okula sen götürür getirirsin.
Ya lütfen.
Oho!
Şimdi bir hafta ben götüreceksem sana 2 hafta deyip o bir haftayı <laughs> düşürmem lazım.
<laughs> İki hafta boyunca.
2 hafta boyunca Ömer'i sabahları sen götüreceksin.
<laughs> Ama bir şey diyeceğim.
Çok mutluyum şu an.
Ben tamam, iyi hoş da ben sabah akşam demiştim, ne olacak? Sabahlar ben götürürüm, sen de akşamlara getirirsin.
Sen sabah akşam mı dedin?
<laughs> Aynen.
Ne ara dedin ya?
Vallahi kamera kayıtlarına bak. Sabahlar ben götürürüm o zaman, akşamlar sen getirirsin.
2 hafta, bir haftayı sen benimkinden düşeceksin.
Tamam. Arabanın camları çok kirlenmiş.
Yapma ne olur. <laughs>
O camları komple sileceksin. Hadi be.
Tamam. Bir hafta boyunca kuruyan çamaşırları çıkarıp sen katlayacaksın.
Oo.
Oo.
Bana güzel böyle kendi ellerinle açtığın güzel bir su böreği yapacaksın. Hadi be.
Çamaşır kurutmada hala ısrarcıyım. Bir hafta boyunca kuruyanları sen katlayacaksın.
Bana oyun oynarken sürekli yenildiğini, hep benim yendiğimi kabulleneceksin. <laughs> Hadi be.
<laughs> Bu kalemi atarsam
Evet.
bana iltifat edip yenildiğini kabul edeceksin. Oyunu kazananı ben olduğumu da itiraf edeceksin.
<laughs> Ya ben kaç tane? 3 tane attım.
Yapacak bir şey yok. Ben de bir tane.
Oldu tek kalemle. Ha, atamadım. İki alışverişe gittiğimizde oradan gelirken alışveriş poşetlerini hepsini sen taşıyacaksın. Ben hiçbir şeye elimi sürmem.
Gir ya.
<laughs>
Çok kötü oldu bu ya.
Bunların hepsi benim değil mi? Sen hiç atamadın.
Attım ya bir tane, 2 hafta sen götüreceksin.
Ha, aynen.
Çok kötü oldu ya.
Bu oyun çok eğlenceliymiş ya.
Ya bir de bizim bu evde asansör yok.
<laughs> Ben bütün şeyleri ben kazanıyorum. Hadi bakalım.
O iki alışverişte gittiğimiz iki alışveriş...
Oldu. Ya hayır hayır.
Hayır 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 bir dakika. Taşıma tamam, taşıyacağım. O gittiğimiz iki alışverişte ikisinde de istediğim şeyi alacaksın. Kaç ürün?
Yani istediğim 5 ürünü ben alacağım.
İkisinde de 5. 5, 5, 10.
Tamam.
Tamam.
10 tane ürünü alacağım.
Abur cubur.
Aburcu.
Gerçekten bu kalemler yamuk yani. Bendeki kalemler yamuk.
Hayat pahalı. Zeytinyağı kullanırken gıdım gıdım kullanacaksın.
Bir kere öyle yemek olmaz. O zaman tamam. Çocuklar hariç. Çocuklar çünkü çok seviyor. 2 hafta boyunca patates kızartmıyorum. Ya sarısın bir de ya.
3 hafta boyunca her gün sabah patates kızartacaksın. <laughs> Allah ya.
Girmedi.
Girdi çıktı. Girdi geri çıktı. Tüh.
O beğendiğim ayakkabıyı alıyorsun. Allah senin.
2 ay boyunca benden bir daha ayakkabı istemiyorsun.
<laughs>
2 hafta boyunca
Evet.
pazara sen gidip geleceksin. Ya! Allah'ım pazar, okul, ondan sonra arabanın market, arabanın içi.
Market. Kendine resmen amele tuttun ha. Bir oyun oynuyorum bahanesiyle tüm işlerini bana yaptırdın.
Bu çok iyi oldu.
Hiç iyi olmadı.
Kaç tane kalemim kaldı? 2. At bakalım. Bende niye bitti erken?
Yapacak bir şey yok. Sen öyle atarsan biter hemen.
At bakalım.
Oh.
Yaklaşma.
Şu an çok moralim bozuldu benim.
O zaman şöyle yapalım mı? 2 kalemim var. Birini bana ver.
Birini sileyim.
Hayır, birini silelim değil.
Bunu sana verirsem onların birini silerim.
Tamam, ver hadi.
Neydi? Bir daha saysana.
2 hafta boyunca pazara sen gideceksin.
Tamam.
Ondan sonra marketlerdeki poşetleri sen taşıyacaksın.
Market taşıyacağım.
Arabanın içi çok pis olmuş.
Arabanı.
Hepsini sen temizleyeceksin. Ondan sonra Ömer Asaf'ı sen götüreceksin.
Onu attım ya ben de, düşürdük ya onu.
Ama tamam mı?
Şimdi marketi mi çıkarsam, poşet taşımayı mı çıkarsam?
Tamam, sen fark etmez. Hadi. Bir tane.
Tamam, ben arabayı çıkarıyorum.
Tamam.
Araba temizlemeyi.
Tamam.
Şimdi atıyorum.
At bakalım. Son kalemler.
Bu ara çok yağmur yağıyor ya. 2 hafta boyunca her yağmurdan sonra balkon camlarını sen silersin.
Yok artık.
Var artık. Ben poşet taşıyorsam.
Çıkarttığımız arabanın içini temizlemeyi eğer atarsam arabanın içini değil, içini dışını komple sen temizlersin.
Ya ha.
Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar yani mükemmel bir oyun. Çok eğlendik biz. 5 tane falan attım ben. Bu oyun benim için çok iyi oldu. Bunun tekrarlanmasını istiyorum ben.
Benim için hiç iyi olmadı.
Sonra yine oynayalım.
Ben sevmedim. Ben sevmedim. Moralim çok bozuldu.
Neden Sümeyra?
Benim kalemlerim yamuk.
Tabi tabi bizimki yamuk değil, senin kalemlerin yamuk.
Ya attığım kalemlerden sadece bir tanesi girdi. O da attığım şeye bardağa giren kalem de zaten senin söylediğini düşürdü yani üstünden.
Evet. Bir de akşam akşam şu 100 lirayı da bir kapabileydik. <laughs> Çok uğraştım ama olmadı.
100 lira, 100 liraydı, tatlıydı, kahveydi. Akşam akşam bayağı bir şey söyledin ama nasip de yokmuş artık.
<laughs> Aynen. Neyse.
Elindekiyle bence bunlarla mutlu ol.
Aynen.
Yeterince güzel şeyler kazandın.
Yani 2 hafta boyunca falan toplamda şöyle 2 hafta boyunca falan pazara gitmeyeceğiz.
Pazara ben gideceğim.
Rahat edeceğim. Pazardan marketten gelirken evet poşetleri sen taşıyacaksın.
Hayır, alışveriş poşetini de ben taşıyacağım.
Allah'ım 2 hafta böyle ben kralım artık. <laughs> Ve
Ben de işte ne kazandım? Ömer Asaf'ı bir hafta götürüp getirecektim. Sabah akşam da getirecektim. Bir hafta götürmeyi Mustafa götürecek. Yine getirirken ben getireceğim.
şimdi en yani güzel şeylerden bir tanesi de saat 11. Şimdi Sümeyra mutfağa gidecek. Bana güzel mi güzel bir pasta yapacak. Ben Sümeyra şurada kanepede biraz
Yiyecek mi peki? Yarın yaz.
yiyeceğim.
Bu saatte bence yersen o zararlı.
O alnımın teri var burada. Bu kalemlerde alnımın teri var. <laughs>
Zararlı. Artık bugünlük bizden bu kadar.
Bu kadar.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani inşallah beğenmişsinizdir. <laughs>
Arkadaşlar videoların açıklamasına Instagram hesabımızın adresini de koyuyoruz.
Evet.
Oradan da bizi takip edebilirsiniz.
Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda, bir sonraki haftada <laughs> görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.